Yaklaşık altı yüz bin takipçisinin bulunduğu sosyal medya hesabından yayınladığı tatil pozlarıyla adından söz ettirmeyi başaran Eda Taşpınar, son dönemde özel hayatıyla uzun yıllar yaz aylarını geçirdiği Bodrum'un yanı sıra Yunan adası Mykonos'ta da evi olan sosyetik ikoncan, dünyada yaşanacak ve görülecek çok yer. Eda Taşpınar, birlikte sık sık görüntülenmelerinin ardından gizemli erkek arkadaşıyla dudak dudağa objektif karşısına geçmiş. İkilinin Instagram'ı gönderisi, kısa sürede binlerce beğeni almıştı. Anahtarlarımıza uyan kilitleri ve kilitlerimize uyan anahtarları olan bir kişi mesajını yazan Taşpınar'ın paylaşımını yorumlara kapatması da dikkatlerden kaçmamıştı. Eda ve sevgilisi yüzlerini gizledi. Nokta tatilleri bitmek bilmeyen, bronz teninden hiç vazgeçmeyen ve son dönemde sevgilisiyle sosyal medyada paylaştığı iddialı pozlarla adından sıkça söz ettiren sosyetik ikoncan, geçtiğimiz günlerde sevgilisiyle Bebek'te görün. Sosyetik güzel, özel şoförlü aracında görüntü vermemek amacıyla başını arka Taşpınar'ın gizemli sevgilisi de arka koltukta yüzünü gizlemişti. Günlerdir verdikleri pozlarla çok konuşulan sevgililerin, bu kez yüzlerini saklama gereği duymasına anlam verilememiş. beş ay Mykonos'ta kalacağım. Nokta yazın en çok konuşulan ünlülerinden olan Eda Taşpınar, önceki günde Nişantı bir eczanede objektiflere yansıyan kırk iki yaşındaki sosyetik güzel, basın mensuplarının sorularını yılın her dönemi bikinili paylaşım yapan ve tatil pozlarıyla takipçilerini kıskandıran Eda Taşpınar, "Bodrum aşkınız bitti mi?" sorusuna şu yanıtı verdi. Mykonos'ta evim var. beş ay Mykonos'ta kalacağım. Bodrum aşkı asla bitmez ama senelerce yaşadım orada. Yaşanacak ve görülecek çok yerler var dünyada. Onları denemek lazım. O yüzden yaz aylarını Bodrum yerine başka yerlerde. Bodrum'un pahalılığı konusunda pek bilgim yok çünkü uzun süredir gitmiyorum. Nokta adını sır gibi saklı. Sosyetik güzel, özel hayat sorusu üzerine konuşmak istemiyorum. Teşekkür ederim demekli. Taşpınar, adını sır gibi sakladığı ve sürekli arkadaşım dediği sevgilisi hakkında geçtiğimiz haftalarda yöneltilen soruya, bir yabancı arkadaşım, Türkiye bir ilişki durumu yok yanıtını vermişti. Nokta eski sevgiliden açıklama. Nokta Eda Taşpınar ile Çağrı Atakan, ünlü oyuncu sakatlığı nedeniyle veda etmek zorunda kaldığı Survivor iki bin yirmi bir yarışmasına gitmeden önce dört ay boyunca aşk yaşamıştı. Atakan, fikir anlaşmazlığı yüzünden ayrıldıklarını söylediği sosyetik güzelin yeni ilişkisi hakkında konuşmuştu. Paylaştığı pozları görmedi. Allah mesut etsin. Eda çok iyi bir insan. Mutluluğu sonuna kadar hak ediyor. Ne diyebilirim ki, İnşallah mutlu.